Selamun Aleyküm dostlar. Böyle bir kısa short videolar, <laughs> işte İngilizce tabirle yani kısa video serimiz de olacak. Böyle bir karar aldım. Kısa ve özlü bir şekilde işte cevap vermek veyahut da yaptığım çalışmalarla ilgili <clears throat> veciz ifadeleri paylaşmak istiyorum. Şimdi biliyorsunuz Türkiye'de başörtüsü ile ilgili, başörtüsü ve namazla ilgili büyük bir tahrif söz konusu. Ve bunları güya sözüm ona bazı Müslümanlar, kendini Müslüman diye tanıtan tipler, laik, seküler sistemi uydurmak için bir çaba içerisindeler. Bunlardan bir tanesi var. Geçen Instagram'da rastladım. Şöyle diyor, aklı evvel tek kelime Arapça da bilmiyor. Arapça biliyorsa daha korkunç bir şey. Bilerek çünkü tahrif yapmış oluyor. Akıllı, çok akıllı olan bu genç şöyle bir şey yumurtluyor. Nur suresindeki diyor himar kelimesinde diyor baş kelimesi yok ki diyor. Orada diyor baş kelimesini ispatlayın diyor. Ben de diyor başımı kapatacağım diyor. Getirdiği argümana bak. Şimdi ben o gence ve onun gibi düşünenlere söylüyorum. Çorap kelimesinin içerisinde ayak kelimesini getirin bana, ben çorap giyinmeyeceğim bundan sonra. Atkı kelimesinin içinden boyun kelimesini getirin, kışın atkı takmayacağım ben. Dikkat ederseniz atkı kelimesi atmak kelimesinden geliyor. Atılarak bağlanan şey. O yüzden atkı deniyor. Boyunla bir alakası yok. Yahut ceket kelimesinin içerisinden bana kolları, yaka ve işte şu düğmelerin bağlandığı kısımla ilgili ne deniyorsa ona artık o kelimeyi getirin bana, ben ceket giyinmeyeceğim artık. Yahut bere kelimesinin içinden baş getirin bana. Getirin, ben bere takmayacağım. Biraz daha ileri gideceğim gerçi de. Külot kelimesinin içinden kalça, külot kelimesi içerisinde kalça kelimesini getirin. Ama getiremeyeceksiniz. O yüzden de ben iç çamaşır giymeye devam edeceğim. Görüyor musunuz? Bu kadar, bu kadar. Hadi Arapça bilmiyorsun be adam, böyle bir itirazın gelebileceğini de düşünerek niye hareket etmiyorsun? Tahrifçilikte gelinen noktaya bakın. Yahu giyindiğimiz, yani vücudumuza giyindiğimiz çoğu giysinin adı giydiğimiz bölgeyle ilgili bir kelime taşımıyor. Az önce söyledim. Pantolonda bacak kelimesi var mı?
Paltoda sırt kelimesi var mı? Bu gerekçeyle sen kalkıp nasıl başörtüsü yoktur yalanını söyleyebiliyorsun? Bu çarpıtmayı yapabiliyorsun. Evet, bakın durum bundan ibaret. Yani adamlardaki sapkınlık, tahrifçiliğin geldiği boyuta bakın. İşte böyle biriyle karşılaştığınızda size bu argümanla geldiğinde efendim hımar başörtüsü kelimesinde baş geçmiyor ki dediğinde siz de çorabı, atkıyı, ceketi, bluzu, pantolonu getirerek onların içerisinden, hatta konumuz başörtüsü ya, bere kelimesinden bere kelimesinde bu arkadaşlardan baş kelimesini isteyin. Evet, Allah Celle dinini koruyacak, kitabını koruyacak. Öyle ki bir kelimeyi siz tahrif ettiğinizde Kur'an'da başka bir yerde mutlaka o kelime geçtiği için haykıracak beni tahrif ediyorsun diye. Peki cilbap kelimesine ne diyeceksin? Söyle bakayım. Orada ne baş kelimesi var? Çünkü dışa baştan ayağa örtülen dış örtü demek. Ne dış kelimesi geçiyor, ne örtü kelimesi geçiyor. Onu nasıl tahrif edeceksin? Aklı evvel şahıs. Evet dostlar. İlk kısa videom da bu olsun. Bir sonraki kısa videoda görüşmek üzere.